Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün krokan yapacağım. Yer fıstığıyla yapacağım. Burada bir su bardağı yer fıstığımız var, bir su bardağı şekerimiz var, bir tatlı kaşığı tereyağımız olacak. Önce yer fıstıklarımızı bir güzel kavuracağız. Kavrulunca daha da güzel oluyor. Tavama yer fıstıklarını aldım. Bunları hafif bir kavurduktan sonra şekerimizi ilave edeceğiz. Yer fıstığını kavuruyorum. Hafif hafif pembeleşmeye başladı. Şimdi bunu bir kaseye alacağım ve şekeri tavamıza ilave edeceğim. Tavaya şekeri ilave ediyorum. Çok güzel oluyor. Bu hele yer fıstığıyla daha da bir lezzetli oluyor. Ocağı biraz hafifletiyorum, kısıyorum. Kendi halinde erimeye başlasın. Kenarlarından yavaş yavaş erimeye başladı. Çünkü tava da çok sıcaktı. Lütfen sesimden dolayı kusura bakmayın. Sesim biraz kısık. Kış günü malum. Havalar çok soğuk gidiyor İstanbul'da. Şekerimiz eridi. Çok şekeri yakmayacağız. Hafif şu topaklar da biraz erisin. Hemen yağını ilave edeceğim. Yağımız bir tatlı kaşığından dahi az. Şeker tamamen eridi. Şimdi artık yer fıstıklarını dökebilirim. Çok hızlı hareket etmem gerekiyor. Hemen yağlı kağıdın arasına ilave etmem gerekiyor. Ocağı kapatıyorum.
Yağlı kağıda döküyorum. Tekrar yağlı kağıdı üzerine seriyorum. İnceltiyorum. Bu susam gibi değil. İri taneli olduğu için biraz daha zor inceliyor. Bayağı bir inceldi. Şimdi buzdolabına alıyorum. on dakika kadar bekleteceğim. Tabii ki önce dilimlememiz gerekiyor. Pardon. Bir an hatırımdan çıktı. Gerçi bunun dilimlenmesi de gerekmiyor. Kıracağız elimizle. Dilimlemeyi deneyeceğim. Daha sonra buz, buzdolabına yerleştireceğim. Dilimlendi. Şimdi ben bunu on dakika buzlukta bekleteceğim. Daha sonra servis tabağına alacağım. Yer fıstığıyla yaptığım krokan çok çok güzel oldu.
on dakika kadar buzlukta tuttum. Hemen tıkır tıkır kopmaya başladı. Nefis oluyor tadı, çok güzel oluyor. Şimdi tabağıma alıyorum. Çok lezzetli, gayet güzel oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.